Basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bugün iki yasanın yürütmesinin durdurulması ve iptali istemi ile Anayasa Mahkemesi'ne başvurumuzu yaptık. Türkiye'de kamu kurumlarının siber güvenlik önlemlerinin etkinleştirilmesi ve ortaklaştırılması son derece önemli bir görev ve sorumluluktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konudaki tavrı açıktır. Ancak buradaki güvenlik önlemlerinin hukuka uygun, insan haklarına saygılı bir şekilde yürütülmesinde de büyük zorunluluk ve önem vardır. Maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen yasa, hakim kararı olmaksızın dijital verilerin kopyalanması, el konulması ve toplanmasına ilişkin hukukla uzaktan yakından alakası olmayan çeşitli düzenlemeler içeriyor. Türkiye buna benzer uygulamaları geçmişte gördü ve buradan büyük sıkıntılar yaşadı. İnsanların kişisel verilerinin korunması, insanların özel hayatlarının korunması ve bunun yanında siber güvenliğin de tesis edilmesi, başka bir deyişle özgürlük ve güvenlik dengesinin doğru bir zemine oturtulması kıymetlidir. Oysa burada bir kere daha söyleyelim ki hakim kararı olmaksızın bu verilerin kopyalanması, bunlara el konulması geçmişte yapılan uygulamaların benzerinin gelecekte de yapılabileceğini göstermektedir ve kabul edilebilir bir durum değildir. Bir başka durum, siber sızıntı gerekçesi ile siber sızıntı olmadığı halde bu bilgiyi yayanlara yönelik iki yıldan beş yıla kadar bir hapis cezası düzenlemesi getirilmektedir. Tabii hukuki metinleri okumak kıymetlidir. Bunu şöyle tercüme edelim biz. Örneğin bir gazeteci bir siber güvenlik sızıntısını tespit edip de bunun haberini yapıyor ise, kamu bunu ihbar kabul edip bununla ilgili önlemlerini almak yerine dezenformasyon merkezi üzerinden böyle bir sızıntı yoktur diye açıklama yapılıp bu haberi yapan gazetecinin de derhal gözaltına alınması ve tutuklama işlemi bu kanun çerçevesinde yapılabilir ki bu da hem haber alma ve haber verme özgürlüğü önünde önemli bir engeldir. Ayrıca kanunun temel amacı olması gereken siber güvenliğin teminine de yabancı bir durumdur.
Bir diğer önemli konu Gençlik ve Spor Hizmetleri Kanunu e, düzenlemesidir. Burada özel teşebbüs hürriyetinin aksine petrol piyasasında lisansa tabi faaliyet yürüten şirketlerin yanıltıcı belge düzenleme suçu işlediğine yönelik iddialar üzerine vergi müfettişlerinin vergi incelemesine fiilen başlamadan sadece inceleme görevi bulunduğunu Elektrik Piyasası Düzenleme Kurulu'na bildirmeleri sonucunda başka bir gerçek veya tüzel kişiye de lisans verilmemesi gibi bir durum vardır. Bu elbette özel teşebbüs hürriyetinin aksine bir durumdur. Bunun iptalini talep ediyoruz. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nde istihdam edilecek personele yönelik dahmi performans priminin sağlık raporu, ücretli izin, görevden uzaklaştırılma, tutuklanma, gözaltına alınma gibi durumlarda kesilmesini de uygun bulmuyoruz. Anayasaya aykırı görüyoruz. Dahmi performans priminin ödenmesine yönelik usul ve esasların kanuni ölçüt öngörülmeksizin Cumhurbaşkanlığının belirlenmesine bırakılmasını da yine anayasaya aykırı görüyoruz. Bütün bu işlemler için e, Anayasa Mahkemesi'ne başvurumuzu tamamladık.